Bir ilişkide güven kırıldığında sorulan o en meşhur soru ne? Bir daha eskisi gibi olabilecek miyiz? Sanki bunun sadece bir cevabı varmış gibi. Tabii ki sizin değerlerinize, ilişkinizin dinamiğine, temeline, gelişim sürecine ayrı ayrı bakılarak farklı tahminler yapılabilir. Ama kesin olan bir şey var ki mutlaka iki taraflı çaba harcanması gerekiyor. Bir daha tam olarak eskisi gibi olamayabilirsiniz ama daha farklı şeylere evrilebilir ilişkiniz. Çünkü kırılan güven tek büyük bir hareketle kırılabilir ama tek büyük bir hareketle onarılmaz. Onarılması için küçük ve tutarlı davranışların sürekli olması gerekir. Her dürüst paylaşım, verilen sözlerin tutuluyor olması ve buna uygun hareket etmek güven hormonunu yani oksitosini yavaş yavaş beynimizde salgılatmaya başlar. İlişkiyi Lego'dan bir kule gibi düşünün. Kuleyi tek başına inşa etmedin. Dolayısıyla kule yıkılırsa bu güven krizinden sonra da tek başına inşa edemezsin. Partnerinin sana verdiği sözleri tutması, arayacağını söylediği saatte araması, seni anladığını, o gün yaşadığın şeyi hissettiğini ve bir daha asla tekrarlamayacağını, seni kırmayacağını söylemesi mutlaka kuleyi onarmaya başlar ama tek başına maalesef ki yetmez. Çünkü kulenin temelini senin yeniden inanma isteğin oluşturuyor. Sen de güvenmek istemelisin ve buna gerçekten niyetli olmalısın. Yani güven aceleye gelmez. Bir kere kırıldığında geri gelir mi? Evet, gelebilir ama bu sefer daha bilinçli, daha hassas ve daha güçlü bir bağ olarak geri gelebilir. Belki artık o eski bağınızdaki saflık yoktur ama onun yerine her iki tarafında ortak çabası vardır. Bir süre güven bağını güçlendirmek için çaba sarf edip sonra bunu yapamayacağını fark etmek de çok normal. Çünkü insanız. Sadece en baştaki güvenme motivasyonuna artık sahip değilsen daha da acı çektirmeden bu ilişkiyi bitirmelisin. İki kişinin ortak çabası sürekli olmadığında birbirinizin zamanını çalmaktan öteye gitmezsiniz. Peki sence güven kırıldığında o ilişki devam edebilir mi? Yoksa bitmeli mi? Fikrini mutlaka yorumlara yaz.